Evet, Nilüfer Belediyesi ve Nilüferlilerin dayanışması devam etmekte. Biz bütün kadınlar özgür olsun diye, çalışma hayatlarını terk etmesin diye, çocuklarınıza biz bakalım, siz çalışma hayatlarına devam edin diye bir kampanyamız vardı biliyorsunuz. Nilüferlerden kreş yapma taleplerimiz vardı. Kreş ve yurt taleplerimiz vardı. Ee, burada da yine bu çağrımıza cevap verdiler sağ olsun. Ee, Abuzer Bey, Abuzer Leman Bey eşleriyle birlikte bize geldiler. Bize bir kreş yapmak istediklerini beyan ettiler. Tabii onların da yaşadığı bir acı vardı. Ee, on yedi yaşında çocukları trafik kazasında kaybetmişlerdi. Onun adına Muhammed Enes Leman adına bir kreş yapmak istediklerini söylediler. Ee, biz de Muhammed Leman kardeşimizin, Muhammed Enes Leman kardeşimizin ismi sonsuza dek yaşasın ve yeni çocuklarımız yetişsin, eğitim alsın, kadınlar özgürce işlerine devam etsin diye isimlerinden de kullanılarak bir tane kreş yapma e, ta, e, sözleşmesini yapacağız bugün. Bugün kreş protokolü yapacağız burada. E, önümüzdeki sene e, Eylül ayında da inşallah bunu açacağız birlikte ve Nilüferli çocuklar burada e, kreş ortamında e, hem eğitilmeye hem de sosyal çalışmaya hem de sosyalleşmeye aracılık etmiş olacaklar.
Hızlı bir şekilde.
Bizim taahhüdümüz her zaman e, Nilüfer'i Nilüferlerle beraber yöneteceğiz. Ortak akılla birlikte yürüteceğiz, birlikte çalışacağız. Türkiye'nin sekizinci gelişmiş ilçesi. Hedefimiz birinci gelişmiş ilçesi olmasıdır. Bunun için çalışıyoruz. Öte yandan Nilüfer Belediyesi de çok kıymetli. Türkiye'de en kıymetli belediyelerden birisi. Çok kıymetli bir marka. Bu markanın bu kadar büyümesinin, bu kadar kıymetli hale gelmesinin temel nedeni ben değilim. Bizden önceki arkadaşlarımızdır. Çünkü onlar bu değeri yarattılar. Çizgi çok yukarıda. Bu çizgiyi çok daha yukarıya çıkarmak için hep birlikte çalışmalarımıza devam edeceğiz diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Al, çok teşekkür ediyorum. Çok şükür bizi kırmadılar bugün.
Estağfurullah ya.
İnşallah daha da devam edeceğiz.
Yaklaşık yüz yirmi öğrencilik bir kreş olacak. İki katlı yapıyoruz. Bunlar tip örnek projeleri var. yüz yirmi öğrencilik bir şey. Yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz metre arasında bir metrekare inşaat var. Zaten ortamı kreş alanı olarak ayırdığımız için onun bahçesi vesairesi ayrıca var tabii ki.
Peki ücret olarak ne kadar bir ücret sınırı?
Yani şu andaki ücreti yedi bin dokuz yüz galiba. Bu yeni yılın ücreti. Yani bu iki bin yirmi dört yirmi beş yılının aylık ücreti yedi bin dokuz yüz lira. Bu yedi bin dokuz yüz lira olmakla birlikte buradaki tabii çalıştırdığımız nitelikli öğretmenler, psikologlar, diyetisyenler, yemekleri, güvenliği, temizliği vesaire dediğimizde biz yine buraya ciddi bir e, miktarda işletme maliyeti katlanıyoruz.
Bizim tahminimiz yıllık yirmi beş otuz milyon arasında yine biz belediye olarak işletmesine o parayı almamıza rağmen finansman yapıyoruz. Biz bunun finansmanını yapmaya devam edeceğiz. Yani beş yılın sonunda hedefimiz yirmi beş en az burada kreş olsun.
Tamamdır.
Bunu da yaptık. Şuraya da.
Sendeyiz. Tamamdır.
Teşekkür. Evet, çok teşekkür ederiz.